Lehumul mevtu kâle rabbi irci'un lealli a'melu saliha. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz der ki, bu birinci şıkta zikretmiş olduğum inanmayan böyle gelmiş, böyle bizi tamamlasak diyerek bizi kandırmaya çalışırlar. O iş bitti. Elde fırsat var. Sağlığımız. Şahitlik eder misiniz? Allah razı olsun. Kendisine yönelik dünyevi, uhrevi, maddi, manevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yerinin, mekanının cennet olması için, Allah rızası için El Fatiha. Buyurun efendim. Bismillah ve ala milleti Resulillah diyerek. Bismillah ve ala milleti Resulillah. Bismillah ve ala milleti Resulillah.